Kimlik mi veriyorsunuz?
Evet.
Neden kimlik veriyorsunuz?
Tamam Hakkı abi. Hıdır Çat. 40 euro. 40 euro. Evet. Buyurun.
Ne kadar döviz bozduracaksınız?
Alacağım.
Alacaksınız. Kaç dolar alacaksınız?
Euro alacağım.
Euro alacaksınız. Bakalım kimlik verdiniz mi?
Verdim. Efendim ben döviz alacağım. Yeni bir uygulamada. Ben vizeciyim. Yakalandık. Vizeciyim ben. Yurt dışı seyahat vizelerini yapıyorum. Konsolosla döviz olarak veriyoruz. Mecbur döviz almamız gerekiyor.
Kimliksiz döviz alamıyorsunuz.
Aynen.
Döviz alırken kimlik verdiniz mi?
Tabii. Kimlik sordular. Verip de öyle bozdurduk.
Ne kadar aldınız döviz?
200 euro.
Bana 1 lira dolar verir misin?
Buyurun. Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz?
Yo, niye dalga geçeyim ki?
Bu 1 lira.
Evet.
Maalesef. 1 liraya dolar olmuyor.
Abi 210 bo'ldi.
1 dolar verir misiniz bana? 1 dolar.
Yo'q, ishda o'sha pullarni hisob kitobini olaman hozir nima ish.
Kimlik mi veriyorum?
O'shandan keyin gaplashaman.
10 lira. Buyurun.
Aha. Ha, да, eshityapman. Eshityapman aka. Bo'p. Kolay gelsin.
1 liralık dolar istiyorum.
1 liralık dolar olmaz. Veremiyoruz maalesef.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İlgili kimlik numaramı ibraz ettim. Ondan sonra dövizimi bozdurdum ve Türk lirası aldım. Bu uygulamada yeni başlamış. Maalesef ülkemizde üretim olmadığı sürece bu böyle devam edecek. Yani bütün halk olarak fakirleşmeye devam edeceğiz. Yani bunun çözümünü artık başımıza
Kimlik göstermeden dolar alabilir miyim?
Kimlik göstermeden dolar alamazsınız. Pasaport ya da kimliği ibraz etme zorunluluğunuz var artık. 1 dolar bile olsa artık kimlik ya da pasaport ibraz etmeniz gerekiyor.
Dolar karşısında TL eriyor. Ne söylemek istersiniz?
Dolar karşısında TL erimesi demek bizim aldığımız maaşın daha çok erimesi demek. Alım gücümüzün düşmesi demek.